Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ilk uzun videomu çekeceğim. Yanımda hep kameramanlık yapan Çağın var. Şimdi onunla birlikte ilk uzun videomuza geçelim mi? Geçelim. Allah arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi orada bir hamamımız var. O kale. Şimdi sıra ilk ben çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk şutu ben çekiyorum. Tekniği izleyin. Bakın arkadaşlar, teknik var burada. Vuruyorum. Çağın o hamakta sallanıyor arkadaşlar. Atamadım arkadaşlar. Atamadım. Sıra Çağın'da. Sıra Çağın. Gol! Atamadı arkadaşlar. Onlar değil, onlar değil. Arkadaşlar, Çağın da atamadı. Sıra bende. Çağın geç kaleye. Arkadaşlar, vuruyorum. Çağın doğru düzgün kalecilik yapmadığı için gol atacağım. Gol! Arkadaşlar, gol attım. Ben Messi'ciyim. Çağın da Messi'ci. Siz hangi futbolcuyu seviyorsunuz? Söyleyin. Öyle bir videom var. O videoyu izleyip o videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Ve şimdi diğer kaç saattir futbol oynadığım için biraz yorgunum. Ve şimdi diğer şuta geçelim. Sıra ben. Sıra Çağın'da. Çağın hadi şutunu çek. 1-0.
Lan ne 1-0 abi? Eşek sıpası.
Sıra Çağın'da. Çağın vuruyor. Çağın'ı göremiyorsunuz şu anda. Çünkü o solak. Çağın vuruyor. Arkadaşlar, bu benim için çok kolay bir toptu. Kurtardım, o yüzden şut sırası bende. Arkadaşlar, Çağın biraz şey. Çağın hamakta sallandığı için golümü yazıyoruz. Arkadaşlar, Çağın ayağıyla kurtardı. Çağın çok iyi kalecidir. Sıra Çağın'da. Sıra Çağın'da arkadaşlar.
Ben Ronaldo.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, Çağın yine atamadı. Sıra bana geçti yine.
Ay ya, sen çok şey çekiyorsun. Bana ne diyorum bir de. Oha, oha, kurtaracağım.
Arkadaşlar, atamadım. Sıra Çağın'da. Çağın'da. Çağın atabilirse artık yenilmiş gibi bir şey olacak. Çağın artık yine atarsa yenilecek. Çünkü <laughs> arkadaşlar, Çağın şu anda çünkü üstümde ama yine atarsa yenilecek çünkü 4-0 yeniyorum. Arkadaşlar, Çağın da şu an kendi kendine söylenmeye başladı. Şimdi geçelim. Diğer şuta geçelim.
Top nerede? Arkadaşlar, biliyorum bu kadar uzun süredir 37 saniyedir topu arıyoruz. Çağın da bulamadı. Top nerede? Çağın, top nerede? Çağın, top nerede?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar, topu bulamadık. O yüzden bu videomuz bu kadardı. 4 Nerede?
Hayır, buldum buldum.
Bul o zaman hemen.
Tamam, bulayım.
Arkadaşlar, Çağın topu bulamazsa videomuz bitecek. Şimdi Çağın bulamayacak.
Orada top var mı?
Çağın şu an annemlere soruyor. Neyse arkadaşlar. Video Çağın bulamadın değil mi?
Dur, bulacağım bulacağım.
Çağın orada bakınırken topu aramıyorsan ben videoyu bitiriyorum. Çağın bak, bulamadıysan bitiriyorum.
Ben.
Hayır. Hep arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bayağı bir topu aradık biliyoruz. O yüzden özür dileriz. Bye bye. En sevdiğiniz futbolcuyu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olursanız biz çok mutlu oluruz. Like de atarsanız acayip daha mutlu oluruz. Bye bye.